O kadar karanlık ve korkunç bir zeminden Türkiye kurtuluyor ki tarif edemem. Simsiyah bir bataklıktan çıkıyoruz. Bak nur gibi genç kız görüyor musun? Allah'ın yeni göster gönderdiği nesil. Şu temizliğe bak yüzündeki, nura bak. Benim canımın içi. Allah sana uzun ömür versin, sana cennet nasip etsin. Hepsinin alnında sanki cennet damgası var, tertemiz. Benim nur yüzlüm ben bir daha göreyim.
Ha, sevginin gıdası nedir?
Sevginin gıdası akıldır, derinliktir, tutkudur, Allah korkusudur, Allah sevgisidir. Dikkatin Allah'ta keskin olarak devam etmesidir. Akıl gitti mi sevgi de gider. Geriye ahmak bir et yığını kalır. Akıl gitti mi? Yani blok bir et yığını. Korkunç bir mahluk kalır geriye Allah sevgisi. Akıl, din, iman, vicdan, tutku gitti mi her şey biter. İnsan bir ruhtur. Akılla, vicdanla, derinlikle, dürüstlükle, dürüstlükle bakın çok önemli, dürüst olmak. Ne? Candan olmakla, Allah'tan korkmakla, Kur'an'a uymakla melek gibi varlığa dönüşür. Yine bak ruh. Çünkü melek bir sokakta görüyoruz. Bak melekle şeytan aynı oluyor sokakta. Şu an sokakta gezdiğimizde şeytan da geziyor insan kılığını, kıyafetle geçiyor. Arkasından melek geçiyor. Yine şeytan geçiyor. Fark edemiyor insanlar. Neyle fark ediliyor? Ruhla fark ediliyor. Ruhla. Mesela şeytan olsa akıl olmaz, daralırız. Hemen kovarız. Melek olduğumuzda sarılırız. Aman gitme deriz. Neden? Ruhtan kaynaklanıyor, ahlaktan kaynaklanıyor. Bakın şimdi bir konu anlattım demin. Bu önemli. Bir apartman dairesinde sol tarafta birisi oturuyor. Akit'ten. İsmini vereceğim. Sağ tarafta yine Akit'ten birisi oturuyor. Apartmanda. Sağda. Alt katta da öldürülen biri var Akit'ten. Üçü de Akit'ten.
Bir apartmanda geçen olay bu. Yani. Ya böyle bir yerde bir insan nasıl çalışır bunları bilerek ya? Nasıl gider buraya yani? Bu nasıl bir dünya ya? Bu nasıl, ben rüya mı görüyorum, kabus mu görüyorum ya? Ya cehenneme mi geldik bir bilemiyorum ya, dehşet içindeyim yani. Akıl alacak gibi ya. Bu nasıl oluyor bu işler? Ya hükümet saniye dakika beklemesin. Saniye derhal gereğini yapsın. Ya bunların ne ihtiyacı olabilir hükümetin bunlara yani? Ya bütün Türk gençleri olarak yanındayız hükümetin. Ya bir şey yapma. Ya kardeşim FETÖ tarzı bir hareket yaparsa direkt tepesine binersin. Bütün yöneticilerini tutuklarsın. Efendim, gazeteye el korsun, televizyona el korsun. Kayyum atarsın, konu biter. Her şeylerini gözden geçirirsin. Yani bir hesaba gerek yok bence. Sonuna kadar yanınızdayız Tayyip Hocam. Allah yardımcısı. Bak Allah yardımcısı. Tayyip Hocam veli tinetli bir insandır. Gönlün rahat olsun. Allah yanında ya, Mehdiyet yanında, İsa Mesih yanında, Hızır yanında, Hızır Ankara'da kol geziyor. Rahat ol. Görünen, görünmeyen herkes seni destekliyor. Rahat ol. Gereğini yaptır. Yani tabii Tayyip Hocam diye söylüyorum ama yani ilgili mekanizmayı kastediyorum. Tayyip Hocam çünkü Cumhurbaşkanı olarak şunu yapın bunu yapın diyemez zaten. İlgili mekanizma kimse, hukuki sorumlular kimse onları kastediyorum. Gereğini yapsınlar. Kızgınlıktan kaynaklanan bir şey değil bu. Öyle olsa evet, hepsi, benim muhalifim bayağı adam var orada burada, her yerde var. Hepsinin üstüne giderim. Öyle bir değil yok, adam istediği kadar it yürür, kervan yürür yani. Benim şanımı yükseltir. Ben hiç kale dahi almam. Hoş bile demeye gerek yok yani. Bana ne, adam ne konuşuyorsa konuşsun. Onlara vakit ayıramam ben yani. Hayret, ne kadar güzel insan bu, çok güzel ya. Bayağı güzel. Maşallah. Dekolte diye mi göstertmiyoruz? Ne olurmuş ya, yüzünü, yüzünü göstertiriz, bir şey olmaz. Ayarlayabiliyor musun? Yalnız ayardayken çok ince bir ayar yapman lazım başıma. Ne?
Arkadaki
Yani asıl oradaki kişi önemli zaten. <laughs> Siz yer değiştirin en iyisi. Sen evet yer değiştir. Yani zaten en büyük olay o. <laughs> Nasıl ayarlayabildin mi?
Şey,
Ha?
tamam, başka biri geçebilir mi aynı yere?
Tamam tamam lan, beceremeyeceksin. Otur, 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 otur. Sakin. <laughs> Evet, dinliyorum.
İnsanın acizlik karşısında şikayet etmesi doğru olur mu?
Asaletine yakışmaz. Kötü yani. Mesela doktora söylenebilir. Doktor bey dizim ağrıyor dersin. İşte kolum ağrıyor dersin. Ama benim anneannem falan yapardı böyle. Kopuyor, kopuyor falan. <laughs> Ya kardeşim önüne gelene yani söylenmez ki bu. <laughs> Ha bir şey de yok orada da. Yani hafif bir şey oluyordu acayip. <laughs> Mesela başı ağrıyordu. Kafamda şimşekler çakıyor bilmem ne falan. <laughs> Bütün anneanneler, babaanneler, ben çoğunu da görüyorum böyle. Hep işte adım atamıyorum, yürüyemiyorum, kalbim tuttu, böbreğim tuttu bilmem ne. <laughs> Maşallah hiçbir şey de olmuyor. <laughs> Bayağı. Geçen yıl mesela Oscar ödüllerinde, Oscar ödüllerinde en iyi film ödülünü homoseksüellik propagandası yapan film aldı. Bak, homoseksüellik propagandası yapan bir filme en iyi film ödülünü verdiler. Oscar ödülü verdiler. Bu yılda yine homoseksüellik propagandası yapan bir film en iyi film adayı olarak gösterildi. Ona da yine destek verecekler. Şeytan dört koldan dünyaya girdi. Aman ha. Aman ha. Yani yetiş ya Mehdi diyoruz. Yetiş ya İsa Mesih.
İnşallah.
Hristiyanlarla ittifak edelim. Musevilerle ittifak edelim, dindar Musevilerle. Allah'tan korkan, Allah'ı seven herkesle ittifak edelim. Bu belanın tarifi mümkün değil. Çok büyük bir bela var şu an dünyanın üstünde. Deccal kudurdu yani, öyle söyleyeyim. Muazzam bir saldırı var, Deccal saldırısı var. Artık televizyon filmlerine bakıyoruz falan. Oho! Her yerde homoseksüellik propagandası. Mesela Alena'da bir dizi var, orada da homoseksüellik. Reklam, orada da homoseksüellik. Baktım belediye, Beşiktaş Belediyesi'nin binası var. Homoseksüel renkleriyle tavanda orada bir kir oluşturmuşlar. Maşallah çok iyi ya, bayağı güzel bu. Hmm. Çok zeki, akıllı bir kız da maşallah, evet. Güzel huylu. Bozulmak yok. Sen de güzelsin, o da güzel. Olmaz. Evet, dinliyorum.